Video çekiyorum. Burak geçsene. Burak.
En güzel okul bizim okulumuz.
Ufkum Özel Eğitim Okulu diyorsun.
UFKUM Özel Eğitim Okulu. Yıllardır bizim okulumuz. Oğlumla benim.
Tamam.
Teşekkür hocam, sağ ol.
Tamam. Fatma gel buraya Fatma. Fatma gel Fatma. Teşekkür ederiz Fatma'ya sahip çıktığınız için. Buyurun beraber oturalım.
Rica ederiz. İstiyorsa Fatma bizimle beraber olabilir.
E, tamam ol, olur olabilir.
Ee, okulu hani bırakırız çünkü ben de Yasemin'le beraberiz.
Tamam. Tamam oldu. Oldu hadi bakalım.
Tamam. Heh.
Oo, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hoş geldiniz. Tamam Fatma, onlarla beraber oturun hadi.
Ne haber?
Funda hoş geldin Funda.
Kaç tane?
Hadi bakalım git bakalım Funda.
Hadi.
Önder hoş geldin Önder.
Kerim Hoca da gelmiş Önder vallahi.
Oo.
Hoş geldin Kerim Bey.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Öğrenci yoktu değil mi bugün?
Ya işte yok yani burası için yok yani öğrenci.
Oldu hadi.
Hadi. Şerife Hanım buyur. Gel hoş geldin. Ahmet nerede?
Ahmet de gelecekti okuluyla.
He, okuluyla gelecek. Tamam. Bir yer bulun oturun.
Ya teyze bak orada yer var. Hoş geldin. Gel. Gel teyze gel. Gel. Anca burayı ayarladım. Hep okullar İyi yaptın ya beraber olmak. Annem
Hangisi televizyondan izliyoruz?
Çelpez Çelpez.
Hangisi T V veriyor?
Ali gider güneş.
Ara sıra geliyor güneş.
Benim özel Çelpez T V.
Ağaçların arasından geliyor güneş.
Ece.
Ece gel yanıma Ece. Gel kuzum. Nasılsınız? Allah acılarını göstermesin. Hasan Bay Bey.
Bunu internette yayınlayabilir miyim?
Zararı yok bir şey.
Afiyet olsun.
Hasan afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ ol. Kızcağızım da buraya baksa. Geliyorum. Afiyet olsun.
Kağıt, şey, kağıt bardaktan
İnternette yayınlayabilir miyiz Hıdır'ın görüntülerini?
Tabii ki, tabii ki. Yer bulamadınız mı? Aa, bu kadar yer var.
Ne oluyor?
Çekiyorum.
Meşhur olacağız, amcam bizi televizyona çıkarıyor. He? Meşhur olacağız, ne oluyor diye meşhur olacağız, televizyona çekiyor.
Sağ ol, sen nasılsın, iyi misin? Hoş geldiniz eğlencemize. Hoş bulduk desene. Hoş bulduk. Funda nereye Funda?
Hoş bulduk.
Nasılsın canım, iyi misin? İyi misin? Eğleniyor musun? Arkadaşınla mı geldin?
Evet, Öner.
Tanıt bakalım arkadaş, adın ne senin?
Öner.
Öner, hoş geldin. Eğleniyor musun? İyi hadi bakalım, iyi eğlenceler. İyi eğlenceler.
İyi eğlenceler.
Oldu döveceğim.
Murat ne haber?
İyi. Sen nasılsın?
Sağ olasın.
Ne? Ne? Beni attın. Sen
Yes.
Yes!
<laughs> İsmail.
Antalya Büyükşehir Belediyesi değerli konukları, hepiniz hoş geldiniz.
Bakayım bir. Uzat ayağını. Kaldır yukarı kaldır. Ayağını kaldır ayağını. Ha iyi güzel. Çok güzel.
Açıldı açıldı ayağı, bayağı yürüyoruz Allah'ın hamdolsun hocam.
İyi hadi geçmiş olsun.
Yemek o mu?
He?
Yemek o mu?
Size bir şey gelmedi mi ya?
Gelmedi hocam.
Allah Allah.
Çocuklar da durmuyorlar.